Bu hangi harf? Aferin. Peki bir de söyle bakayım. Almıyorum.
Anlıyorum.
Almayom değil. Almı. Mı de bakayım.
M, M, M,
Bir daha. Bir daha. Al.
L,
Mı.
L, M, O, M,
Mı. Yo. Rum. Şimdi almıyorum de bakayım.
M, O, I,
Almıyorum. Bana adını söyler misin? Hadi adını söyle. Sen bunu alacak mısın? Almıyorum de.
Anlıyorum.
Almıyorum değil işte, almıyorum. Söyle bakayım, almıyorum. Hadi söyle. Bak.
Bilmiyorum ama
Bilmiyorum, bilmiyorum. Söyle bakayım.
ne?
Almıyorum. Hecele.
Anlıyorum.
Ama ma değil işte, almı.
M,
Yorum.
M,
Şimdi söyle bakayım.
Anlıyorum.
Almı. Ne? Ne? O hangi harf? Aferin.